Selamünaleyküm abilerim, merhaba kardeşlerim. Şimdi çıkartacağım kuşlar. Burada gördüğünüz kuşlar dün yeni geldi. Gelir gelmez hemen kuşları ayıttırdım. Yani bunlar uçup oynamış kuşlar, taklası olan kuşlar. Karıştırma, karıştırmayayım diye. Burada kaç tane kuş var? dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kuş var. on iki tane kuş var. Bu kuşların içinde üç tane dişi var. Bir tanesi şu arka tepe sinekli. Ondan sonra bir tane mavi dişi var orada. Ş-, ş-, e, nerede? Şu olabilir bak, arkadaki mavi olabilir. Ee, başka, başka, başka. Burada üç tane dişi var abiler. üç tane dişi var. Gerileri erkek. Yine aynı kümesin kuşu. İki tane de bakın orada dişimiz var. Ön perçem, ayna kuyruk. Birisi sinekli, birisi sineksiz. Şşt. Çok güzeller bakın. Çok güzeller. Hani bana diyorsunuz ya, ben güzel kuş istiyorum. Hani güzel kuşlar geldiği zaman haber et. O kuşlar bu kuşlar abiler, alın. O kuşlar bu kuşlar. İşlerinden bunların bazıları bastırılamadığı için kanadı makaslanmış olanlar da var. Bakın. Ben yine de kanat vereyim. Bakın kuşlara. Bunlar uçmuş, oynamış kuşlar. Bir. Yani oradaki dişilerle birlikte üç. Bu güzel dişimiz var. Rüya gibi. Dört. Burada güzel bir tane sabunimiz var. Beş. Yoğun tüyde makas var kuşta. Altı. Beş mi oldu? Beş. Şurada bir tane mavimiz var. Altı. Şurada bir tane arabamız var. Yedi. Şurada bir tane sinekli mavimiz var. Sekiz. Şurada bir tane dumanlımız var. Dokuz. Şurada bir tane mavimiz var. Arkadaşlar oyunlu kuşlar, oyunlu. On. Şurada yine bir mavimiz var. On bir. Şurada yine bir mavimiz var. On iki. Şurada arka tepe bir tane mavimiz var. Erkek on üç. Ve kuşlar yemli abiler. Bakın yem önlerinde.
Hepsi sağlıklı. Hepsi domuz gibi. Bir daha bu ayarda kuş kolay kolay gelmez. Alın size güzel kümes kuşları. Hepsi aynı kümesin kuşu. Adamlar bu kuşları bize getiriyor ama yemin ederim güzellik yapıyorlar abiler, bakın. Güzellik yapıyorlar, bize getiriyorlar. Yoksa siz de biz de göremeyiz bu kuşları. on dört tane kuş var burada. Bunların hepsi sadece iki bin lira. Güzel kuş arayanlar alsınlar. İnanın yerinden, kümesinden alsanız bir takımını alamazsınız. Bakın bugüne kadar sizi hiç kandırmadım. Hiç. Veya hiç kandırmaya çalışmadım. Öyle bir gayem, amacım olmadı. Kuş beş yüz liralıksa beş yüz lira dedim. yedi yüz liralıksa yedi yüz lira dedim. bin liralıksa bin lira dedim. Hep değerinde, yani üstüne bir miktar kar katarak koydum. Bugün de yine aynı bu şekilde. Bu kuşları kaçırmayın kardeşim. Bak çok pişman olursunuz. Çok pişman olursunuz her zaman denk. Hevessiz, heveslisine, güzel kuş arayanlara sesleniyorum. Bu kuşları kaçırmayın. Kuşlar dün bana düz, Düzce'den geldi. Ya zaten imkanı var mı? Şu ön tepe sinekli maviye bakınsana dişi. Şu ayna kuyruk yine maviye bakınsana dişi. Yani kırçıllı sabuniye bakınsana mesela dişi. Yani bunların boş çıkma imkanları yok zaten. Bakın şu kuşumuz da dişi büyük ihtimal. Boş çıkma imkanları yok bunların ya. on dört tane kuş var. Hepsi sadece iki bin lira. Her gün yeni kuşlar, her gün yeni bir kadro. Lütfen videolarımı beğenin, destek olun. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Nokta dahi olsa yorum yapalım. Kuş arayan arkadaşlarınıza, abilerinize bu videonun linkini göndererek de kanala destek olabilirsiniz. Ee, sizi seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bu kuşları kaçırmayın kardeşim. Kaçırmayın. Yeni kümes kuranlar, başlangıç için mükemmel, ideal kuşlar. Yani bundan daha iyisini bulamazsınız, öyle söyleyeyim. Daha iyisini, daha sağlıklısını, daha güzelini bulamazsınız.